Altına alma e, mantığıyla hazırlandığı için e, ben çok fazla e, yararlı olacağını düşünmüyorum.
Şimdi e, Veysel Bey, pratikte gelelim. İşte örneğin e, Fenerbahçe'nin stadını düşünelim. E, ve işte elli iki bin kişilik bir stat, otuz bin kişi aynı anda bağırdı ve bir şey söyledi, bir tezahürat. Evet. Belirlemek mümkün olur mu? Siz tabii ki Galatasaray Tribünü lider, liderlerindensiniz. Ee, Galatasaray'a dair de belki söylemek, anlatmak istersiniz. Nereye kadar faydaları var? Bu uygulamanın faydaları olur. Nerede ayırmak mümkün olmaz? Ne dersiniz?
E-biletle gireceğiz herhalde konuya.
Evet.
E, bundan üç gün önce e, Sayın Bakanımız Suat Kılıç'ın açıklamaları vardı. O açıklamayla birlikte akşam e, iftardan sonra bir toplantı e, yapıldı. Fenerbahçe'den Genç Fenerbahçeliler, Bursaspor'dan, e, Trabzon'dan ve Beşiktaş'tan. Ve biz gittik. Oradaki bilet uygulamasıyla ilgili ilk defa bize bilgi verildi. Kanun yasallaşıyor. Süre, e, hiç süre diye bir şey söz konusu değil. Sadece sağ olsun bakan bizi muhatap olarak aldı orada ama sadece uygulamanın yapılacağını bize söylemek için ve bu yeni başlayacak bir sezonda da e, süre, sürecek bir sistemi sadece e, üstü kapalı orada anlatıldı. Biz e-bilet uygulamasını bundan önce de aynı şekilde e, bu şey olarak geldiğinde taslak olarak izah ettik. E-bilet uygulaması bizim sistemimize, dünyanın hiçbir sistemine uymuyor. İngiltere hala da altından kalkmış değil. Şimdi federasyon başkanı çok büyük...
Şimdi akla, akla ilk şu geliyor. Diyelim ben e, kendi adıma bir e-bilet aldım. Fakat benim arkadaşım oraya gitti ve bir tezahüratta bulundu ve sakıncalı bir tezahüratta bulundu.
Evet. Heh. Evet.
Ceza bana mı gelecek?
Aynen size gelecek. Şimdi sakıncaları şöyle.
Bir parantez açayım mı?
E,
Giremiyorsunuz siz zaten. Başkasının biletiyle içeri giremiyorsunuz. Çünkü gideceksiniz orada e, yani size verilen biletle sisteme kayıtlı olan görüntü eşleşmesi yapılacak yani muhtemelen olmayacak yani öyle bir şey.
fişlenme. Bizim zaten karşı olduğumuz fişlenme. Yani bunun diğer bir adı. Yani bu e-biletin uygulanma sürecinde e, özellikle bizim statlarımızda, özellikle Galatasaray'ın Ali Sami Yen Arena'dan bahsediyorum. iki yüz ellinin üzerinde zaten kameralar var. Bilet diye zaten bir şey yok. Bir de böyle bir şey var. Şimdi komik tarafı e-bilet deniyor. Federasyon çok büyük bir iş yapmışım gibi, hani e, hiçbir şeyi beceremeyen, e, her şeyi kaosa sürükleyen bir federasyon düşünün. E, yine böyle bir kaos ortamı yaratmakta. E, şu anda bir tane bilet olmayan statta e-bilet uygulanacak. Kartla gireceksiniz. Herkesin kombine kartı var. Zaten Ali Sami Yen Arena için konuşuyorum. Doğu ve Batı'da zaten herkes yerinde oturuyor.
Ancak biraz önce sizin dediğiniz gibi ben maça gidemedim. Türbünde yerim boş kalmasın. Hani türbünün dolu olması. E zaten türbün bir şov yeri. O şovla birlikte de insanlar türbün coşuyor, futbolcu coşuyor. Yani seyircisiz bir e, stadı düşünebiliyor musunuz? Tatsız tuzsuz bir şey. Biraz dolu olsun diye yerinize birini göndereceksiniz. Tesadüf o günde orada e, değişik bir slogan atıldı. Sizinle alakası yoktur. Orada başka birisi de oturabilir. Ya onunla kavga edeceksiniz, yerinize oturttuğunuz kişiyi kaldıracaksınız veya sizin gönderdiğiniz. Direkt sizin olmadığınız bir ortamda gelecekler, sizi evden alacaklar. Direkt suçlu sizsiniz. Nasıl uygulanacak? Hangi konular e, içerik olarak hangileri suç olacak, hangileri olmayacak?
Şimdi orada hemen size dönmek istiyorum.
Tabii.
Hangi unsurlar suç, hangi ve az önceki konu, yani siyasi ideolojik tezahüratlar ve işte diyelim ki bir siyasiye Türkiye seninle gurur duyuyor dendi.
Bak şimdi tabii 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 tabii.
O da bir tezahürat, o da yapıldı tribünlerde.
Vallahi bakınız şimdi benim elimde Beşiktaş Kulübü'nün iki bin on üç iki bin on dört futbol sezonu taahhütnamesi var. Ben bu taahhütnamede son sayfasını göstermeyeceğim. Taahhütnameyi alan kişi, imzayı atan kişi, e, kartı alan kişi değil. O hediye eden kişi. Hediye eden kişi. Yani o kartın asıl sahibi benim. Bana hediye eden bir kişi. O attı. Şimdi ben bu taahhütnameyi imza atmazdım zaten. Şimdi bakınız. Arkadaşım güzel söyledi. Diğer arkadaşım da. Biz bir temaşaya gidiyoruz. Yani eski tabirle bir şey, oyun seyretmeye gidiyoruz. Keyif almaya gidiyoruz. Bu kart bana veriliyor. Ben seyir hakkını başkasına veririm. Ama sahada mesela bu Sporium'un kartıdır. Bir hizmet alacaksam kişiye mahsustur o. Yani kişiye mahsustur. Ben bunu aldım, Sporium'a, Kenan'a vereyim, arkadaşıma vereyim, giremez. Niçin giremez? Ona oradan hizmet verecekler. Burada ise paramızla maç seyretmek için kart alıyoruz. Birincisi bu. İkincisi fişleme olmaz. Üçüncüsü bu anayasaya aykırı. Bakınız burada ne yazmış Beşiktaş'ın. Alttakileri okumayacağım. Üsttekini bir cümle. Kanun ve yönetmeliklere, yönetmeliklere C, düzenlenmiş kurallara, Beşiktaş tarafından tespit edilmiş kurallara, güvenlik güçlerinin talimatlarına uyacağıma. Hangi talimatlarına? Yazılı sözlü mü? Bu o kadar geniş ki. Yani Silivri'ye gideceğiz. Gidemezsin, suç işledin. Şimdi bakınız, asıl önemli olan kural koyucuların insanları germemesi. Örnek veriyorum yani şimdi pazartesi duruşma var, vali yasaklamış kişileri. Sen Silivri sahasına girersen suçlusun. E burada da kartı başkasına verdin mi suçlusun. Bu anayasa ve insan hakları sözleşmelerine aykırı. Yok böyle bir şey. Sen bir sefer bunu koy. Senin görevin, suç işleyen bir kişi varsa güvenlik güçleri tarafından kişiyi tespit edeceksin. O kişiyi adli makamlara götürüp teslim edeceksin. Ama sen benim sahip olduğum, zilliyetliğini aldığım Geçirdim. Sonra bir dakika, zencilerin statlara girmesi yasak gibi bilet almayanların stada girmesi yasak mı diyeceğiz? Yani biz ne yapıyoruz ya? Biz zencileri sokmayan bir ülke gibi miyiz? Irkçılık mı yapıyoruz? Burada bir ırkçılıktır. Zenginler maç seyredebilir, yoksullar bilet alıp giremez. <clears throat> Olmaz öyle şey.
Peki şunu sorayım. Şimdi zaten e, tribünleri doldurmak konusunda bir takım sıkıntılar yaşanıyor. İlgi e, şimdi onu soracağım.
Tamamen gidecek bu. Tamamen.
Yani iyice mi boşalacak tribünler? Bunun sonunda nasıl etkileri olur taraftara?
Şimdi birincisi e, hiçbir şekilde yani Gezi olaylarında Beşiktaş taraftar grubunun özellikle siyasal bir e, eyleme katılmış olması anlaşılıyor ki bir rahatsızlık yarattı. Bir, bu yüzden bu kanun uygulaması, daha doğrusu e-bilet bu yüzden erken alındı. İkincisi e, uzun vadeli e, beklenti, özellikle futbol kulüpleri endüstri, endüstriyelleşen bu ortamda artık e, Ali Rıza Bey'in de dediği gibi e, geliri yüksek bir seyirci profiline, yani seyirciye, taraftar demiyorum, seyirciye geçmek istiyor. Orada bir kabuk değişikliğine gitmek istiyor. Bugün Beşiktaş yeni stadını yaparken aslında e, o finansmanı sağlayacağı kişilere, kurumlara yeni bir profil de sunuyor. Gelecek, yüksek oranda harcama yapacak, maç bir teferruata dönüşecek. Maç öncesi ve sonrası yapacağı tüketim önemli. O seyirci aynı zamanda orada düzenlenecek diğer organizasyonlarda bir parçası olacak. Bu anlamda bugün işte e, bu gidip işte tırnak içinde ölümüne ölümüne taraftarın destekleyen, e, kulübün taraf e, takım destekleyen taraftar istenmiyor. Artık gelip efendi efendi oturacak. Hani hep o yanlış benzetme yapılır tiyatro seyircisi ama e, bir sanat etkinliğini izler gibi izleyecekler ve çıkıp gidecekler. Böyle ehlileştirilmiş bir taraftar isteniyor. E, bütün bunların bir parçası olarak işte şimdi gündüz maçı da e, bu pakete sokuldu. Gündüz ma- maçına her halükarda ben destek veririm. Yani bu zaten gerekli olan bir şey ama e, sonuçta istenen e, hiçbir şekilde sadece ve sadece oradaki sportif müsabakaya odaklanmış bir taraftar. Bu da garip bir durum var aslında. Yani kapitalist sistemde yıllarca futbol e, bir afyon olarak kullanılmıştır. Yani insanların toplumsal eylemlerden vesaire uzaklaştırıldığı, işte uyutulduğu, statların bir
Deşarj oldu.
Franco.
beşik olduğu, tulum olduğu bir alanken <laughs> garip bir şekilde şimdi statlar en tehlikeli e, alanlara dönüşmüş gözüküyor.
Franco'nun deyimi. Ben burada bir şey söyleyebilir miyim?
Ne dersiniz? Bunun
Yani bir şey dikkatimi çekti. İlk iki arkadaş da cevap verirse. İçkili girmek yasak.
İçki şişesiyle girmektir.
Yasak.
Peki localardaki içkiler nereden geliyor?
Şimdi ben bazı konulara geleceğim.
Bir zahmet onu bir anlatırsan sevinirim.
Lütfen, yani pratikte biz neler yaşıyor, görüyor olacağız. Bir de taraftarın ruhunu çok iyi bilen, nabzını tutan birisi olarak ne dersiniz?
Tabii.
Taraftara siz işte hem bu psikoloji, yani oraya bir tiyatro oyunu izler gibi git veya işte anca öyle izleyecek kişiler gitsin, işte şu kartı alabilecek kişiler gitsin demek taraftara ne demek aynı zamanda?
Şimdi e, bir şeyde e-bilet uygulamasının hemen akabinde Federasyon Başkanı'nın üyeleriyle birlikte verdikleri e, o kadar e, çarçabuk verilen kararlar ki mesela gündüz maçları oynansın dendi. Saat bir buçukta ikide bu Ağustos sıcağında e, hiçbir doktora, hekime danışmadan e, o kadar sakıncalı kararlar. Bu e, oynayan futbolcular için, tribündeki insanlar için bu sıcakta oradaki çekilen işkenceyi düşünebiliyor musunuz? Akşam dokuzda zaten sekizde te, tribünlerde seyirci yok. E, zaten önemli bir şeyde Galatasaray'ın, Fener'in, Beşiktaş'ın haricinde düşünün Kayseri'de bir liraya seyirci bulamıyorsunuz. Anadolu'nun her yerinde aynı. Sadece üç büyüklerde seyirci potansiyeli var. E siz bir de gündüz uygulamasını getirin. Bir de seyir, içki yasağını koydunuz. Gündüz kimse içmeyecek. Hani bu içecek adam gündüz de içecek. Onun da ötesinde bir milyon beş yüz bin dolar, bir buçuk milyon dolara loca alan insanlara içkiyi nasıl yasaklayacaksınız orada? Dolabında içki var. yirmi dört saat kullanıyor orada. Nasıl bir yaptırım uygulayacaksınız? Böyle bir saçma sapan bir sistemle nasıl? Yani futbolu, federasyonun görevi nedir? Yetkililerin görevi futbolu güzelleştirmek. Seyir halinde, seyir halini güzelleştirmek. Görsel şölene, bizlerin yapacağı görsel şölene ayak uydurmak. Pranga değil ki.
Bir de bu korkulardan biraz bahsetmek istiyorum. Haberde de dikkatimi çekti. Bir tribün liderinin aslında e, önemli görevleri var, misyonları var. Şimdi bir kavga çıktı diyelim ki, bir gerginlik, anlamsız bir gerginlik.
Evet.
O kameralar ve belki de hani o korku e, nasıl davranmasını e, davranmasıyla sonuçlanır bir tribün liderinin örneğin.
Şimdi e, bizim elli iki binlik bir stadımız var. elli iki bin kişilik statta normalde maç saat yedide ise ben öğlen stada giriyorum. Öğlen statta çalışmalarımızı, pankartı, hangi pankartı içeri sokacağız, izin verilen pankartlar, izin verilmeyen pankartlar, e, işte davullar nerede olacak, şu sürekli böyle o güvenlikle alakalı bütün problemleri sırf e, benim te- takımımın destekleyecek grubumun veya seyircimin ne kadar rahat maç seyretme imkanını sağlamak gerekiyorsa onlarla uğraşıyoruz. Şimdi orada gelebilecek her türlü tehlike. E-bilet uygulamasında şimdi de şu tehlike var. E-bileti getirdiniz oraya.
Ee, ben kale arkası mesela ultrAslan grubu olarak konuşuyorum. Kale arkasında konuşlandığımız bir bölüm var. Kale arkasına geldiğimizde düşünün, bizde üç tane türbün lideri var. Birimiz burada, birimiz burada. Tesadüf elimize kartlar geldi, birimiz de buradayız. Normalde ortada olmamız gerekecek. O şovları idare eden, o tribünde hani herkesin çok hoşuna gitti, çok güzel şeyler, koreografilerimizi görüyorsunuz. Bütün dünya bizden bahsediyor. Bizim olaylarımızdan bahseden bir şey yoktur. Olayı bu kadar buralara getirmenin zaten anlamı yoktur. Çünkü bizim hep görselliğimizle insanlar bizi ön plana çıkardı. Ben özellikle Galatasaray'ı burada e, vurgulamak istiyorum. Şimdi e-bilet uyguladınız, biz buralardayız. Ortada hiç anlamsız dört tane baya şey geldi, baya bayan veya bir aile geldi oturdu. Hiçbir ne orada bir görsel şölen bekleyin, ne bir bağırma bekleyin, ne tezahürat bekleyin. Oturacak normalde sinema seyreder gibi.
Çocukların gireceği yer var, çocukların girmeyeceği yer var. <clears throat> Şimdi siz bu kuralları uygulayamıyorsunuz. Siz korumalarla silahlı içeriye giriyorsanız, silahlarla stada giriyorsanız siz yasaları zaten siz çiğniyorsunuz. Yani koruma polisleri bir bakıyorsunuz ki horura giriyor. Maç çıkışlarında makam arabaları beş dakika evvel, hatta on beş dakika evvel gitmesi gerektiği UEFA ve FIFA kurallarında belliyken bizde ise maç çıkışlarında seyircilerin yolları kesilir, seyirciler sıkışır. Mesela Galatasaray maçlarına ben Galatasaray, kusura bakmayın, stadı çok beğenmeme rağmen gelmiyorum. Çünkü eziliyorum. Nereden çıkışta eziliyorum?
Çok doğru.
E, trene bir işte eziliyorum. Ve inanın günün birinde Galatasaray'dan çıkışta büyük facia yaşanacak.
Met
Devlet kendi terörünü ortadan kaldırmazsa seyirciden, taraftarlardan sükunet istemez. Ha bu olay e, Kenan da sürekli açtı. Gezi Parkı tüm aykırı birbirine düşman, çocukların gireceği yer var, çocukların girmeyeceği yer var. <clears throat> Şimdi siz bu kuralları uygulayamıyorsunuz. Siz korumalarla silahlı içeriye giriyorsanız, silahlarla stada giriyorsanız siz yasaları zaten siz çiğniyorsunuz. Yani koruma polisleri bir bakıyorsunuz ki horura giriyor. Maç çıkışlarında makam arabaları beş dakika evvel, hatta on beş dakika evvel gitmesi gerektiği UEFA ve FIFA kurallarında belliyken bizde ise maç çıkışlarında seyircilerin yolları kesilir, seyirciler sıkışır. Mesela Galatasaray maçlarına ben Galatasaray, kusura bakmayın, stadı çok beğenmeme rağmen gelmiyorum. Çünkü eziliyorum. Nereden çıkışta eziliyorum?
çok doğru.
E, trene bir işte eziliyorum. Ve inanın günün birinde Galatasaray'dan çıkışta büyük facia yaşanacak.
Met
Devlet kendi terörünü ortadan kaldırmazsa seyirciden, taraftarlardan sükunet istemez. Ha bu olay e, Kenan da sürekli açtı. Gezi Parkı Tüm aykırı birbirine düşman.
Onu seyretmek istiyorum. O haftada orada bir şey oldu. Ben evdeyken suçlu olacağım. Veya işte orada kim varsa. Ne olaylara hakimiyetimiz olur, ne olayları önleme ve de türbün,
Orada bir şey olmaz.
Bir yaş sınırı
türbün
Orada bir şey olmaz.
var mı peki? Mesela on yaşında bir çocuk, on yaşında bir çocuk böyle bir taahhütname imzalamak zorunda mı?
Orada aslında bir şey olmaz. Suçta ve cezada, suçta ve ceza.
Şimdi mesela on yaşında,
Hayır, on yaşındaki çocuk zaten böyle bir taahhütname imzalayamaz.
yok, onun bir şeyi yok.
Böyle bir saçma bir şey olmaz.
yani mesela şu an on yaşında bir kombine kart almak isterse ne yapacak?
Ama suçta ve cezada, suçta ve cezada kanunilik prensibi dünyanın en önemli prensibidir. Suç işleyen cezasını çeker.
Şimdi altyapı dedi az önce Veysel Bey, çok önemli. Şimdi yurt dışındaki örneklere baktığınız zaman bu tip benzer uygulamaların altyapısı yıllar içinde bir şekilde oluşturuyor. Burada son iki yılda biz birçok şeyin aslında e,
Efendim kurallar, kurallara uyulmazsa, bakınız bir devlet büyüğü, bir bakan, bir başbakan şeref tribününe torununu getiriyorsa zaten kuralları çiğnemiştir. UEFA, FIFA ve altmış iki yirmi ikiye göre. Çocukların gireceği yer var, çocukların girmeyeceği yer var. <clears throat> Şimdi siz bu kuralları uygulayamıyorsunuz. Siz korumalarla silahlı içeriye giriyorsanız, silahlarla stada giriyorsanız siz yasaları zaten siz çiğniyorsunuz. Yani koruma polisleri bir bakıyorsunuz ki horura giriyor. Maç çıkışlarında makam arabaları beş dakika evvel, hatta on beş dakika evvel gitmesi gerektiği UEFA ve FIFA kurallarında belliyken bizde ise maç çıkışlarında seyircilerin yolları kesilir, seyirciler sıkışır. Mesela Galatasaray maçlarına ben Galatasaray, kusura bakmayın, stadı çok beğenmeme rağmen gelmiyorum. Çünkü eziliyorum. Nereden çıkışta eziliyorum?
Çok doğru.
E, trene binişte eziliyorum. Ve inanın günün birinde Galatasaray'dan çıkışta büyük facia yaşanacak.
Met,
Devlet kendi terörünü ortadan kaldırmazsa seyirciden, taraftarlardan sükunet istemez. Ha bu olay e, Kenan da sürekli açtı. Gezi Parkı tüm aykırı birbirine düşman gibi gözüken taraftarların aslında bir sosyal olayda nasıl bütünleştiğini, nasıl kardeş olduklarını, nasıl yan yana geldiklerini gösterdiği için acaba birileri mi rahatsız oluyor diyorum ben.
şunu e, merak ediyorum. Şimdi mesela işte Salzburg Fenerbahçe maçında e, Baroni'nin e, ve arkadaşların hareketleri.
Evet.
Şimdi e, önce e, işte o beş parmağıyla yüze şu hareketi ve T işaretini yapınca T Taksim olarak algılandı. Şöyle yapınca da işte e, biliyorsunuz zaten e, yüzlerini kapatmasında Taksim'deki gezi e, olayları ve gaz <clears throat> maskesi gibi anımsattı. Fakat ondan sonra bir açıklama geldi. T e, ola, hasta olan arkadaşı Thiago için yapıldı. Yüzünü kapatması beş yaşına giren oğlu e, Junior için yapıldı gibi. Şimdi böyle durumlarda ne olur sizce?
Zaten işte başta onu söyledik.
İşte, işte ona geldim.
Yani neye göre biz onun siyasi bir eylem olup olmadığını yorumlayacağız? Burada yani e, adalet sisteminde bazı niyet okumaya varan kararlar.
Tabii.